Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri sahipleriyle buluşuyor. Yılın en başarılı doğrudan satış markası QNet. İnsanlığa değer katmak için kendini geliştir felsefesiyle girişimciliği güçlendirerek insanların yaşam kalitesini artırmaya yardımcı çözümler sunan ve dünyanın en büyük futbol takımlarından Manchester City'nin de sponsoru olan QNet, iki bin on yılından bu yana Türkiye'de faaliyet gösteriyor. Bağımsız temsilcileri aracılığıyla dünyada yüzü aşkın ülkede faaliyet gösteren şirket, globalde geride bıraktığı yirmi yılı aşkın geçmişiyle doğrudan satış sektörünün öncü oyuncularından biri olmaya devam ediyor. Türkiye'de yüz otuz beş binin üzerinde bağımsız temsilcisiyle pandemi sürecinde de büyümesini devam ettiren QNet, Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri'nde yılın en başarılı doğrudan satış markası ödülünü kazandı. Şirket adına Türkiye, Orta Asya ve Rusya Bölge Genel Müdürü Cem Geyik'in ödülünü alacağı Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri töreni, Ece Erken ve Çetin Altay'ın sunumu, Gülşen ve Simge Sağ'ın konserleriyle on beş Kasım'da İstanbul Hilton Bomonti Otel'de.